Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Burada bayağı bir şey biriktirdik. Efsane bir oranımız bayağı bir yüksek. Bakalım. Bakalım şuradan. Efsane o nasıl? 0.03'müş, kötü. Düşmüş arkadaşlar. Şimdi ben şanssız hesabı bakalım. Bir karakter çıkarabileceğim mi? Ve ilk kutumuzu açıyoruz. Oha! Jacky çıktı. Arkadaşlar Jacky çıktı. İlk önce mega kutumuzu açıyoruz. 5. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Jacky çıkarmış olduk arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ve görüşürüz, bay bay arkadaşlar.